Olarak çalışan e, insanlarımız, işçilerimiz var. Kamuda veya özel sektörde.
Tabii tabii.
Bunların haklarını biz sıralasak böyle e, izleyicilerimize, taşeron olarak iş görenler hangi haklara sahipler?
Şimdi taşeron işçilerin öncelikle kıdem tazminatı hakkı vardır.
Evet.
Ee, şimdi diyorlar ki yok. Niye yok? Sürekli taşeron değişiyor. Ya mesela X firma bir sene alıyor, ikinci firma Y, üçüncü firma Z.
Evet. Veya on ay sonra, on bir ay ya da on iki ay sonra.
on bir ay çalıştırıp bir ay boş gösteriyorlar. Devam ediyor. Şimdi baktığınız zaman kişi asıl işte aynı şekilde çalışmaya devam etmiş oluyor, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla sen asıl işin yaptığı için ikinci madde, İş Kanunu ikinci maddesi gereği asıl iş bir kere buradan sorumlu. Kıdem tazminatı hakkından. Artı taşeron değişikliği nedeniyle de devreden ve devralan işveren söz konusu. Her alan taşeron işçinin kıdem hakkını almış oluyor. on yıl ve çalışan
Yani onu devir ederken malıyla, mülküyle, işçisiyle, kıdemiyle, maaşıyla devir almış oluyor.
hepsiyle birlikte kıdemiyle devralmış oluyor. Evet.
Yani ben bundan sorumluyum. E, efendim ben buranın e, işçinin maaşını bana aittir bu ay deme yok. Onun her şeyini almış oluyor.
Deme yok. Ama şöyle uygulama nasıl oluyor? Kanun böyle ama uygulama nasıl?
Evet.
Diyor ki ben taşeronla asıl işveren, işte mesela asıl işveren hastane diyelim. Sözleşme imzaladı. Dedi ki benim baktım sözleşmede sizin hakkınız yok. Benim de daha önceki çalışmanızdan da başka şirket bana ne diyor? Yani şimdi baktığın zaman işçi de mağdur. Diyor ki ha, harbiden ben başka şirkette ondan mı alayım? Ama böyle bir durum söz konusu değil. Devreden işverenden do- dolayı işçinin kıdem hakkı on üç sene mesela çalışmış bayan arkadaş. on üç senenin kıdem hakkını hem asıl işveren hem son taşerondan alır.
Anladım.
Yani o <clears throat> sınırlıdır. Son taşeron gider veya asıl işveren diğer taşeronlara dönür dönmez. Zaten çoğu taşeron firmalar, küçük firmalar bu kuruluyor. Sonra ihaleyi kaybettikten sonra iflas gösteriyor. Dolayısıyla İş Kanunu ikinci maddesi taşeron işçinin en, bütün haklarını asıl işverene yüklüyor. Dolayısıyla çok kritik bir madde oluyor. Ve bu maddenin kaldırılmasına kesinlikle karşıyız. E, kıdem tazminatı fonuyla da zaten bunu yapmaya çalışıyor. İkinci hak ihbar. Eğer kişi işten fesih, önersiz çıkarsa ihbar hakkı. Fazla mesai iki yüz yetmiş saatten fazla çalıştırdıkları takdirde fazla mesai hakkı var. E, yıllık izin hakları, yıllık izin konusunda da çok ciddi sorunlar var.
Evet, gerçekten var. Ya, yani bir taşeron firma her yıl değişiyorsa firma ne kadar izin kullanabilir?
Evet. Şimdi her yıl e, iki hafta olarak nitelendiriliyor ama işçi, işveren diyor ki ben de bir yıl çalıştım. Önceki taşerondaki beni ilgilendirmez ki.
Evet.
O şekilde diyor. Burada önerimiz şimdi yıllık izin fesihte sonra talep edilebilir. Kullandın, kullandın, kullanmadın fesihten sonra talep edebilirsin.
Eder diyor. Biz yine
Ama onun için de çalışma bölge müfettişliğine başvurabilir. Yıllık izin kullanılamıyor diye.
bu yıllık izine kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Kısa bir reklam aramız var. Değerli izleyicilerimiz, reklamlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz e, bugün iş hukuku avukatı Suat Yurtseven'le beraberiz. İşçilerin işe giriş hakları, sigortalılık hakları, iş kazalarında yapılması gerekenleri, taşeron firmada, özelde veya kamuda çalışan taşeron işçilerin neler yapması gerektiği konusunda çalışıyoruz. Zamanımız kaldığı sürece yurt dışında çalışan işçilerin e, ne gibi hakları var onları konuşacağız. Evet, taşeron firmayla devam ediyorduk Suat Bey.
Evet.
Taşeron firmada çalışan işçiler e, nedense firmalar hemen el değiştirir, isim değiştirirler e, ve işçilerin e, haklarında kalmıştık.
Evet. Üç ay, bir yıl.
Yıllık izinleri.
Evet.
Bunlar yıllık izinlerinin ne kadardır süresi?
Şimdi yıllık izni bir kişi yıllık izin hak etmesi için bir yılı tamamlaması lazım. Kıdem gibi.
Evet.
Kişi bir yılı tamamladığı takdirde hem kıdem tazminatı hakkı söz konusu hem yıllık izin hakkı kullanabilir. Bu bir yıldan beş yıla kadar, beş yıldan on yıla, on yıldan on beş yıla kadar değişir. Şimdi bir kişi bir yılı tamamladığı takdirde iki haftalık iznini kullanabilir. Ama yıllık izinlerde e, işvereninle birlikte hareket etmek zorunda. Çünkü işveren işin yönetimini düzenlediği için. Ama hiç kişi izin kullanmadığı takdirde benim izin hakkım var dediği takdirde siz burada çalışmadınız, daha önceki şirkette kullansaydınız gibi laflar edilmekte. Bu durumda Çalışma ve Örgü Müdürlüğü'ne e, şikayette bulunması gerekiyor işçinin. Tabii şikayette bulunama, işten çıkarım korkusu da bulunamıyorlar. Dolayısıyla da yıllık, ama toplu olarak hareket etseler herkesin yıllık iznini ayarlayın. Bölge müfettişliği, ey iş, alt işveren, taşeron işveren, siz ne yapıyorsunuz? İşçilerin anayasal haktır yıllık izin hakkı. Çünkü dinlenme hakkıdır anayasada.
Evet.
Anayasada kişi, <clears throat> işçi, köle gibi sabahtan akşama kadar çalışsın. Ondan sonra yılda iki, iki hafta düğünü olacak, tatili olacak, eşinle çoluk çocuğunu ayıracak. E, bu da söz konusu olmayınca sürekli stres altında iyi bir üretim sağlayamayacak.
Yani e, ülkemizde veya dünyada işçilerin haftalık çalışma saati kırk beş saat mıdır?
Şimdi kırk beş saat Türkiye'de.
Evet.
Bazı ülkelerde kırk saat olabilir. Onların mesela e, İspanya'da siesta, İtalya tarzında yerlerde siesta gibi yerler vardır. Sabah dokuzda başlar, ikide biter, iki ile beş arası uyurlar, beşten sonra sekize kadar çalışırlar.
Her ülkenin kendine göre uygulaması var.
Bizde öyle bir şey yok. Her iş yerinin haftada kırk beş saatten sonrası fazla mesaiye girer. Ama bu iş sözleşmesinde değişebilir. Der ki e, işveren özellikle banka işçilerinde iki yüz yetmiş saat ücretin içindedir. Yüksek ücret verir, iki buçuk milyar, üç milyar.
Evet.
O da fazla mesainin ücretin içinde iki yüz yetmiş saate kadar işçi, ama bu iş sözleşmesinde yer alır.
Ya İ L O ne diyor bu çalışma saatleri konusunda?
Yani çalışma saatleri konusunda tüm üye örgütlere öneriyor. Bu fazla çalışmayı e, Yaptırırsanız ücretini verin, zorlamayın. Hiç kimseye fazla mesai yaptıramazsınız. Ama kanun diyor ki fazla mesai yaptıracak insan kabul ediyorsa işçi, imza özlük dosyasına imzayı atacak. Yıl için, bir yıl, her yıl için fazla mesai yapacağım diye taahhütte bulunacak. Taahhüt vermediği takdirde, iş sözleşmesinde yer almadığı takdirde fazla mesai işçinin yapmak zorunluluğu yoktur.
Yok.
Kimse fazla mesai yaparsa da ücretini, o da iki yüz yetmiş saate kadar.
Yaparsa da ücretini işveren ödemesi gerekiyor.
Günde de on bir saate aşamaz. Gece çalışması da yedi buçuk saate aşamaz. Bunlar hep kriterler. Kanunlarda belirtilmiş ama uygulamada haklarını işçiler kendi arayacak. Yani kanun verdi hadi, hak, işveren bunu bu kadar demeyecek. İşveren çalıştır, çalışsın der. Aman boş ver, hakkımızı bilmiyor. Kim kimsenin umurunda olmaz.
Ama çalışan işçiler e, çalışma şartlarını, haklarını bilmeleri gerekiyor öncelikle.
Haklarını önce tabii ki de. Yani zaten esas sorun bilgisizlik. Avrupa'da herkes hakkını biliyor. Maaşının bir milyarsa bir milyar bordroda göstereceğini biliyor. kırk beş saatten fazla çalışmayacağını biliyor.
İşte sizin de bir derneğiniz var değil mi?
Evet.
İş haklarıyla ilgili. Yine söyleyelim onu.
Evet.
Kişi, çalışan kişiler çalışma hayatıyla ilgili veya işiyle ilgili veya neler yapması gerektiğiyle ilgili bilgi almak istese nereden alabilir?
Şimdi İş Kazası ve İş Mağdurları Derneği var.
Evet.
Ee, w w w nokta iş mağdurları nokta org resmi adresimiz. Buradan telefonlarımızla ulaşabilirler.
Ücretsiz bir site.
Ücretsiz bir şey. Mail atabilirler. ismağdur et işmağdurları nokta org diye. Benim şahsi e, mailimi atabilirler. E, zaten biz e, Milliyet nokta com nokta tr gündem kısmında işçilerin haklarını öğretmeye çalışıyoruz. Yazılarımızla, teknik yazılarla. E, buradan öğrenebilir. İşmağdurları nokta org'dan ulaşabilirler. Ayrıca iletişim hem telefon hem e-mail adresleri de söz konusu.
Olur.
E, buradan da ulaşabilirler.
Evet.